Merhaba arkadaşlar. Ee, bayağıdır merak ettiğim buharlı temizleyiciyi bugün e, bir marketten aldım. Açtım. Ee, şöyle parçalarını da göstereceğim size. Bu şekilde görselde anlatılıyor. Ee, şu zemin başlık, zemin temizleyici başlığı. Ee, ondan sonra bu da hem mobilya hem cam silme başlığı. Şöyle e, bezleri var. Şu şekilde. Bunu böyle koyacağız. Sonra bunu buraya böyle, bakın zaten hemen yapışıyor ve şurada e, şöyle bezi e, koymak için dişleri var. Oraya koyacağız. Şu şekilde aynı bildiğiniz bir kazanlı buharlı ütü gibi. Benim e, buharlı ütüm var. Aynısını ben kullanıyorum. Bu şekilde aynı yine e, kazanı var. Buraya su dolduracağız. Zaten içinde ölçeğini de koymuşlar. Şu şekilde küçük bir kovası var. E, şöyle honisi de var. Ve içinde şöyle lastikler çıkmış. Ee, bunları bakacağım. Bir nereye şey lastikler çıkmış. Sanırım ee, bez kenarlarına mı başka yere mi? Ha, ha pardon. Bu şeyi arkadaşlar. Şimdi şu başlıkları unuttum. Bunlar için yedek lastikler gelmiş. Bunlar e, ocak, çeşme kenarları, fayanslar, şu şekilde başlıkları var. O lastikler de şu e, ucunda takılan lastikleri e, yedek lastiklerini göndermişler. Lastiksiz çünkü bağla şey olmuyor herhalde bağlantısı. E, şu şekilde iki tane uzun borusu var. Şimdi bunları kuracağım ve temizlik yaptıktan sonra size e, gerçekten nasıl temizle, e, temizlediği hakkında bilgi vereceğim.